Oğlum bu niye kapanmıyor ya?
Senin kapatacağın kaputun ben tam.
Ya niye kapanmıyor bu ya?
Aa kafam. Lan senin kapatacağın kaputun ama.
Allah Allah, bu bagaj niye açılmıyor ya?
Kardeşim ne oldu ya, bir sıkıntım var.
Bagajı açamıyorum abim, görmüyor musun?
Ha, ver bakayım şu arabanın anahtarını bana.
Tamam abim, al.
Bekle kardeşim, hemen hallediyorum. Bekle şimdi kardeşim, hallediyorum.
Vay amma.
Kanka ben suyla istediğim her şeyi eritebiliyorum.
Suyla mı? O nasıl olacak oğlum?
Kardeşim bende bir su var, asit gibi. Ama sen şunu söyle, bu videoyu kaç kişi beğenecek?
Sen şuradaki arabayı görüyor musun? Onu eritirsen bu videoya 50 bin beğeni gelecekmiş.
Şu arabamı. Çocuk oyuncağı kardeşim, izle. Kardeşim 10 saniye bekle.
7, 8, 9, 10. Hani hiçbir şey olmadı.
Bir daha baksana kardeşim.
Ah, nasıl yaptın lan bunu?
50 bin like geldiğinde öğrenirsin kardeşim. Hadi görüşürüz, bay bay.
Arkadaşlar ne olur videoyu beğenin. Ne olur beğenin videoyu.